Koş bir kovan bul, yamanlar dağından büküş Boş bulunma ortamında barındırma puştuk Çakallar çelme taktı gülen suratlarla Güzel İstanbul'un rampasında bir kat tük bir düştük Adalet pay edildi ile. Efendilik bizde kalsın bekleriz bir saniye Bekleriz bir saniye, herkes alsın hakkını Yeter ki yanıt versin aklımız tedaviye

ellerim paramparça oldu kulağı oturdu gözlerimde kalmadan da kaygı var o nemli gözlerinde yaşla, dilinde dualar beni görmek istedikçe tek bir parça bitmez dualar hayatta hep çetin yolu bulmak için mücadele bitmez.